Birkaç gün öncesine kadar yokluğuna bile anlam yüklediğim her şeyi hayatımdan çıkardım. Yıllandıkça kıymetlendiğini sandığım duyguların benden çok şey götürdüğünü görememişim meğer. Anladım ki her şey eskiyor zamanla. Yüreğin soğuyor, hevesin kaçıyor, sabrın tükeniyor. Ne bir kahvenin kırk yıl hatırı kalıyor geriye, ne içten bir sarılışın sıcaklığı. Bütün beklentilerin boşa çıktığında yeni bir sayfa açmak zorunda kalıyorsun kendine. Ondan sonra yıllarca beklediğin şeylerin bir önemi kalmıyor. Olacağı varsa da artık olmasın diyorsun. Yani geçmişte beklediğin hiçbir özürü, hiçbir sevgiyi artık kabul etmiyorum. Hepsi geçti. Dedim ya, vazgeçmek diye bir şey var. Hani dünyaları serseler önüne hiç gözünde yoktur ya. İşte öyleyim. Ne gözümde var artık ne de gönlümde. Ben vaktinde gelmeyen her şeyden vazgeçtim.